Selam. Bugün seninle birlikte 0 TL ile bir gün geçirmeye çalışacağız. Bakalım başımıza neler gelecek. Hadi gel gidelim. Mısır çarşısına geldik arkadaşlar. Burada biliyorsunuz ki lokumlar falan oluyor böyle. Güzel tadımlık bir şeyler bulabiliriz diye düşünüyorum. Karnımızı doyururuz diye düşünüyorum. Belki peynir, zeytin falan vardır. Şimdi Mısır çarşısına doğru yürümeye başlayalım. Arkadaşlar şimdi Kızılay buldum. Kanımı vermek karşılığında meyve suyu alacağım. Niye biliyor musunuz? Çünkü kanınızı verdikten sonra tansiyonunuz düşüyor. Şekerli bir şeyler falan içmeniz gerekiyor. Meyve suyu veriyorlar. Gel deneyelim. Kanım karşılığında meyve suyu çok iyi. <laughs> Merhaba, kan vermek istiyorum.
Kan vermek istiyorsunuz. Kaç kilosunuz?
43 kiloyum.
50 kilonun altına alamıyorum.
50 kilonun altı alamıyoruz.
Siz çünkü kan verirseniz bayılırsınız muhtemelen.
Bayılmamam için meyve suyu falan veriyorlar ya, o yüzden.
Bayılmama için o meyve suyu 50 kilo üstünde anca iş yapar.
Bayılmam ya.
<laughs> 50 kilonun altına alamıyorum.
Delireceğim, burada bir sürü yemek var. Arkadaşlar her şeyin tadına bakmak istiyorum şu anda ücretsiz olduğu için. Beni zorla çağırdılar.
Ne yiyeceksin? Fıstık mı yiyeceksin?
Benim 0 TL'm var. Tamam çok oldu, çok oldu.
0 TL kadar verdim bak.
0 TL bu kadar ediyormuş. Ben bir tane yesem olur, al Eylem sen de ye. Merhaba.
Merhaba.
Tadına bakacağım.
Tamam bak.
0 TL'm var. Sadece tadına bakacağım.
Nerede paylaşacaksınız ya, merak ettim.
YouTube'da ama normalde diğer insanları nasıl yapıyorsanız öyle yapın. İnanmıyorum, ikrama bakar mısınız?
Bu gül senin.
Bunlar şekerler. Bir tane şeker. Teşekkürler. Karnım doydu şu anda. Bütün tatlıları yedim. Keşke önce peynir falan yeseydik ya. <laughs> Gel peynirciyi bulmaya çalışalım. <laughs> Kolay gelsin. Merhaba, peynirin tadına bakabilir miyim? Başka neleri tadabiliyoruz? Bir de zeytin tadına bakabilir miyim?
Siyah mı olsun, yeşil mi olsun?
Yeşil olsun. Başka neler var?
Yok.
Tamam, başka tadılacak bir şey yokmuş. Teşekkür ederiz. Kolay gelsin. İkisinin tadı da çok güzeldi. Şu yediğim zeytin hayatımda yediğim en güzel zeytin bu arada. Tadına bakabilir miyiz? Teşekkürler. <laughs> Direkt veriyor. Oha, pembe zeytin var. Kolay gelsin. Merhaba. Yok, ben yabancı değilim. Fındığın tadına bakabilir miyim?
Vay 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 vay.
Ben fındık çok seviyorum.
Bravo.
Arkadaşlar çok doydum. Her gittiğim yerden peynir zeytin yiyorum. Buradan da yesem, üçüncü kez peynir zeytin yesem ne olur ki? Peynirin tadına bakabilir miyim?
Tabii ki, tabii ki.
Teşekkürler.
Afiyet olsun. Siz de yer misiniz?
Seninkini alıp ben yiyormuşum. Zeytinlerin tadına bakabilir miyim? Yeşil zeytin. Kolay gelsin.
Sağ ol bacım.
Bayağı yedim. Ama böyle çok tuzlu tuzlu oldu. Keşke ekmek gibi bir şey olsa.
Excuse me, this is very good.
Hı hı.
From?
Artık elime sığmıyor, yeter. <laughs>
Hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin.
Hoş buldum. Bu burgu peynirden alabilir miyim? Tadına bakabilir miyim? Herkes böyle ikram ediyor mu çarşıda?
Eder.
Değil mi?
Eder.
Bugün şurayı gezerken karnımı doyurdum.
Afiyet olsun. Seni aç bırakmazlar.
Hı hı.
Her gün gel, her gün bir şey yersin. Eve tok gidersin.
Evet, hiç parası olmayan bir insan için çok iyi. Kolay gelsin, hoşça kalın.
Sağ olasın, kendine iyi bak.
Teşekkür ederim.
Bu senin hayranınmış.
Esma'cığım ben. Aslında burada pastırma, sucuk falan da var ama ben et yemediğim için onların tadına bakmıyorum. Merhaba.
Merhaba.
Böyle çok küçük tadımlık var mı?
Dökülmeden.
Teşekkürler.
Afiyet olsun.
Ay gidelim ya, karnım doydu ayol. <laughs> Benden kaçmıyorlar. <laughs> Çok iyi. Benim param yok.
He?
0 TL'm var.
Kaç?
0.
Senin canı sağ olsun. Ne varsa ver kızım, kapat ya.
Ama hiç yok ki.
Aç elini. Aç elini al bakalım.
<laughs> Hiç param olmamasına rağmen verdi. Ay çantamı da uçuruyordum bu arada. Çantamı da fırlatıyordum. Teşekkür ederim. Hoşçakalın. Herkesin mısırı var. Benim mısırım yok. Şimdi Mısır Çarşısı'nın kapalı kısmındayız. Buraya bakacağım. Burası çok güzel değil mi? Burada bir tane fotoğrafım olsun. Ben buraya hiç gelmemiştim. Hem bir yandan geziyorum. Parasız olsam da geziyorum. Ama kimse yürümüyor. <laughs> Aa, Hindistan cevizi çok güzel kokuyor. Koku var. Bunlar da çok güzel. Şuradaki pembe yüzüğü deneyebilir miyim? Hürrem Sultan yüzüğü mü? Parmağıma büyük geldi arkadaş. Dönüyor. Çok güzel. Ne kadar bu mesela? 600 TL. Teşekkür ederiz. Kolay gelsin. 600 TL için ne kadar param eksik? 600 TL eksik. Kanka çantalara bak. Oo, hepsi çok güzeller. Hepsi muhteşemler. Bak benim de çantam bu. <laughs> İnanmıyorum. Gerçekten de hayvan mı? Gerçekten gerçek mi?
Gerçek. Hayır, oyuncak değil ya, gerçek ama gerçek hayvan derisi.
Maket. Hiç üzülmediniz mi mesela keserken? Ya demediniz mi ya bunun yavruları üzülürse diye, annesiz kalırsa diye? Pek üzülmüş gibi gözükmüyor. <laughs> Ben buraya yanlışlıkla böyle bir dokunuş yaparak buradaki her şeyin kırılmasına sebep olacağım diye korkuyorum. Ben geldim, herkes dağıldı. <laughs> Ben geri gideyim. Bunları elinizle mi çiziyorsunuz?
Bunlar hepsi el boyama.
Elle boyanıyor.
Elle boyama. Dokunun kabartmasını zaten almış.
İnanmıyorum.
Bazılarında daha çok kabartma var.
Bunların mesela fiyatları ne kadar oluyor?
Bazılarında şu boylar normalde biz 280 liraya falan satıyoruz.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Çok zordu bir challenge bu. Karşıdan karşıya geçme challenge'ı. Başarılı. Ama herkes fotoğraf çekiniyor benim yerimde. Ben şuradaki gözlüklü şey deneyeceğim. Gözükmüyor. 1 lira mı? Benim param yok. Bakamayacak mıyım param yok diye? Eylem, bir tane fotoğrafımı çeker misin? Şu anda Eminönü'nün balkonundayız. Burası her yeri görüyor. İstanbul'daki bütün güzel mekanları görebiliyor rahatlıkla. Burada çok güzel fotoğraflar çekilebilirsiniz. Eğer 1 TL'niz varsa buradan etrafı da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Benim 1 TL'm olmadığı için izleyemiyorum. Onun kulakçıkları kapalı yani, göz kulakçıkları. Ama yine de bak insanlar burada fotoğraf falan çekiniyorlar. Çok hoş bir yermiş. Ben hiç İstanbul'u gezmediğim için doğru düzgün bilmiyordum. Öğrenmiş oldum. Şimdi Gülhane Parkı'na gidelim arkadaşlar. Birazcık çayırda, çimende yatalım, dinlenelim, uzanalım. Çünkü bacaklarım vardı. Bu kadar yürümeye alışık değilim. Abi bakar mısın? Bu balıkları niye tutuyorsunuz?
İstavrit, izmarit.
Bunları balıklara veriyorsunuz.
Evet.
Sonra da bunları akvaryuma mı koyuyorsunuz?
Ne yok, bunlar yem oluyor, yana balıklara yem oluyor.
Ama onların aileleri vardır belki. Tramvaya binmek için adamdan rica edeceğiz, görevliden. İzin verirse bineceğiz, izin vermezlerse de yürüyeceğiz oraya kadar, <laughs> bilmiyorum. Allah'ım inşallah tamam der ya. Biraz kendimi acındırmam lazım. Üzgün ol, üzgün ol. Ya abi bir şey soracağım. Arkadaşımla benim paramız yok da biz binebilir miyiz?
Kartınız da mı yok yanınızda? Ama çekim yapmayın bak burada.
Hı. Arkadaşlar görevli izin verdi geçmemize ama çekmemize izin vermedi. O yüzden gösteremedik. Tramvaydayız. Gülhane Parkı'na geldik. Burası aynı cennete benziyor. Haksız mıyım? Baksanıza çok güzel. Yeşillikler falan var. Şöyle çimenlere yatıp bir yandan da çekirdek çitlemek istiyorum ama çekirdeğim yok. Bakar mısınız ya, cennet gibi. Hiç böyle yerlere gelmemiştim. Arkadaşlar burası çok güzel ama ben çok susadım. Acaba diyorum ki burada tuvalet falan varsa musluktan su içebilirim. Ya burada hiç su yok. Süs havuzundan bari su içeyim. Aha bak, havuz suyu ilaçlıdır, lütfen içmeyiniz diyor. Bak, havuz suyu ilaçlıdır, lütfen içmeyiniz. O zaman ne içelim, zıkkım mı? Arkadaşlar su bulmam lazım ya. Birinden rica etsem biri bana suyunu vermez mi? Bitmeye yakın böyle şişenin dibine. Burada bir şeyler var. Birazcık da kültürlenelim. Bakın burada kaplumbağa terbiyecisi. Buradan gireceğim. Arkadaşlar buradaki kapı ne kadar güzel. Bilseydim buralara daha önce gelirdim. Çok güzel videolar çekilirdi. Ama önce su bulmam lazım. <laughs> Arkadaşlar ben burada çok güzel dinlendim. Temiz hava aldım. Şimdi artık yolumuza devam edelim. Birazcık daha günümüzü daha aktiviteli geçirmeye çalışalım.
Ah, her yerim ıslandı. Çünkü yağmur yağıyor.
Güzel miydi bari?
Çok güzel, sen de yapsana. Ya her yerime saç takıldı. Bak konser var, bedava konser dinleyelim. Ama buradaki değil. Biz bulduk arkadaşlar, bedava konsere de gideceğiz. Arkadaşlar Sirkeci Garı'na geldik. Çok üşüdüm artık ve yoruldum. Güzel bir yerler bulup oturmak istiyorum. İnsanlar şöyle kenarda oturuyorlar garın içinde. Garın içinde böyle çay vesaire bulursak onlardan içmek istiyorum. Baksana insanlar burada oturuyorlar. Çok utanıyorum ya. Abi diyeceğim, çay servisi yaparsam bana da 2 çay verebilir misin arkadaşımla? Hayır diyormuş. Çay servisini nereden yapıyorlar? Tamam ben geliyorum. <laughs> Utandım söyleyemedim. Pardon bakar mısınız?
Buyurun efendim.
Benim hiç param yoktu. Acaba ben sizin yerinizde çay servisi yapsam da siz arkadaşımla bana çay verseniz olur mu? Ben çay demlerim.
Olur. Tamam.
Tamam mı?
Ama önce bir kuşları topla, sipariş al.
Olur mu?
Ondan sonra dışarıda.
Boşları toplayayım, sipariş alayım. Tamam. Çay boşu olan. Aa, bir tane çay istediler. Hemen getireyim. Boş mu acaba çayımız? Alayım. Teşekkürler. Bunlar boş değil mi? Boş mu? Tamam. <laughs> Boş mu? Alayım. Ay sığmadı. O da mı bitti?
Acemi olduğunuz belli. Şöyle yapacaksınız.
Yok ben deneyimliyim. Ustayım. Teşekkür ederim.
Şöyle yapacaksınız.
Ay bu da boş. Arkadaşlar her yer boş oldu. <laughs> Bütün boşları çay tamam alıyorum, hemen getiriyorum. Orta olsun çaylar. Çok çay istediler. Bir sürü yapalım herkese, ben satarım.
Var mı sipariş?
Abi bir sürü var. Herkes benden çay istiyor ya. Çayını bitirmeyenler de kafasına fondip yapıp <laughs> çayın boşunu veriyor. <laughs> Bir tane adam videomu çekti. Bu da bizim çaycımız diye.
Kaç tane çay?
Çok çay abi. Bence bir sürü ya. Ben satarım zaten.
Bir sürü bir rakam yok mu? 3, 4, 5, 6, 5.
5. 5 tane. 6 tane. 7 tane. Ama çok koymasın ya dökersem? Dudak payı.
Oho, öyle oturmak olmaz bu iş.
<laughs>
Zahmet.
Hiç param yok. <laughs> 0 TL'li bir gün.
Biraz şeker oradan al.
Aa, pembeleri alayım. Kase mi var?
Bardak tabakları da pembeye çevireyim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Dökmeden, insanların üzerine yakmadan.
Bismillahirrahmanirrahim.
Al.
Bismillahirrahmanirrahim. Siz istemiş miydiniz? Ha almış, tamam. Çay istiyor musunuz? Ay ne olur dökerim bak. Buyurunuz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Şeker alma şeker.
Çay ister misiniz? Tamam. Şekerimiz de var. Siz ister misiniz? Tamam.
Sen kendi elinle vereceksin.
Öyle mi? Tamam. Dökmeyeyim diye, yanmayın diye.
Hadi sağ ol.
Teşekkürler. Başka kim istemişti? Burası mı? İşte ben dedim yetmeyecek diye.
Teşekkürler. Borçlar alıyor musun?
Hı hı, alıyorum.
Yeni mi başladınız?
Evet, birkaç dakika önce başladım. Siz de istediniz mi? 2 çay. Siz 4 tane. Tamam.
Yoruldum. Ben şimdiden yoruldum. <laughs> 5 tane çay, bir tane de oralet.
Yani öyle.
Evet. Biz ne içelim Eylem? <laughs> Ama çalıştım ya.
Önce biraz çalış.
Bu kadar çok çay isteyen oluyor muydu benden önce?
Hı hı. Senin için bekliyorsun.
Usta, bir çay alacağım da param yok. Verme şansın var mı?
Sen geldikten sonra daha çok isteyen oldu.
Ne kadar hızlı yapıyorlar görüyor musun?
Şu ortadaki açık. Son servis.
Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim. Besmele'yi yanlış söyledim, kesin dökeceğim. Ben dökerim. Dur dur.
Bak buraya var bir tane.
Bir tane burası. Siz mi istemiştiniz? Şeker alıyor musunuz? Siz çay değil mi? 2 tane.
Evet.
Açık olan hangisiydi? Açık olan? Açık istemiyorum dedi. Şeker alıyor musunuz? Bunu alayım mı?
Evet. Şimdi hanımlar ne içiyorsunuz?
Ne içelim?
Siz?
Pembe renkli oralet.
Pembe renkli yok. Kivi var, karadut var, elma var, portakal var.
Karadut olsun. Karadutlu çay.
Normalde biz size iki çay ikram ederdik. Ama siz emek karşılığı istediniz. Teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
Şeker alıyorsan orada pembeli şekerini seç. Afiyet olsun, biz teşekkür ettik.
Teşekkür ederiz.
Arada bir gelin çalışın ya. İyi oluyor valla.
<laughs> Artık bunu hak ettik Eylem. <laughs> İlk defa hak ederek çay içiyorum. Ay kendim yapmış gibi aynı. Senin de paran yok, benim de param yok. Anladın mı? Sen de fakirsin, ben de fakirim. <laughs> İkimiz de fakiriz. Ay! <laughs> Sen daha fakirsin ama. Burası eski tren garı arkadaşlar. Şurada bir tane tuvalet gördüm mesela. Parası olmayan insanlar tuvalete nasıl gidiyorlar? Ne kadar? 2 TL. 2 TL ama bizim 0 TL'miz olduğu için buradaki tuvalete giremiyoruz. Biz başka bir yerden rica ederiz. Bir tane yemek yerine falan buraya girebilir miyim diye. Onlar da kabul ederse o şekilde hallederiz. Dışarıda yaşayan insanlar nasıl yapıyor ki bunu? Haksız mıyım? Zaten de hiç param yok. Arkadaşlar biz insanlara akbil bastırdık ve yine tramvaya bindik. Kendimi pis hissediyorum. Gelmedik mi? Gücüm dermanım kalmadı. <laughs> Arkadaşlar biz Taksim'e kadar yürüdük. Ben yolu bilmiyorum. Eylem bana şuraya buraya gideceğiz diyor ve gidiyoruz. Aşırı yoruldum. Yemek yiyeceğim hiçbir yer bulamıyorum. Hani videonun arkasında da insanlara sorduk hani çalışma karşılığında şey yapabilir miyiz, yemek yiyebilir miyiz vesaire diye çoğu kabul etmedi. Şimdi yakınlarda, çevrelerde Taksim'de birilerine sormaya çalışacağız. Bakalım Taksim'de bize yemek karşılığında çalışmayı kabul edecek. Konuşamıyorum artık. Ben açlıktan şu an konuşamıyorum.
Ve aşırı susadım ve tuvaletim de var. Şu an bir Sims karakteri olsam hepsi kıpkırmızı olurdu arkadaşlar. Şimdi buradaki bir kafeye sormaya çalışacağız. Güzel bir yer olsun, etsiz bir yer. Bu arada elimdeki gülü soracak olursanız çok tatlış bir kız bana gelip böyle gülü uzattı. Ben de aldım. Burası sadece tatlıcı galiba, doğru mu? Sadece tatlı var değil mi? Yemek yok. Burada da sadece et var arkadaşlar. Çok utanıyorum. <laughs> Bir kere daha reddedileceğiz. Artık moralim kalmadı. <laughs> Merhaba. Buranın yetkili birisi var mı? Merhaba. Benim hiç param yok da hani çalışma karşılığında burada yemek yesek olur mu?
Elbette garsonluk yapabilir misiniz?
Garsonluk yaparım.
Tamam, buyurun. Tabii.
Tamam.
İsterseniz önce yemeğinizi yiyin, sonra çalışmaya başlarsınız.
İlk önce yemek yiyelim. Biz çok acıktık. <laughs> Tamam.
Tamam. Buyurun oturun.
Ne yiyeceğim? Ayıp olacak şimdi. Bir şey istemiyor, utanıyorum. Arkadaşlar bugünkü ilk adam akıllı yemeğimi yiyorum şu anda. Çok mutluyum. Baksanıza. Çok yoruldum.
Menüyü alıyorsunuz, elinizde tutuyorsunuz. Böyle müşterilerimizi karşılarken merhaba, hoş geldiniz diyorsunuz.
Tamam.
Arkada boş masalara yönlendiriyorsunuz. Menümüzü veriyorsunuz. Daha sonra sipariş alıyorsunuz.
Tamam.
Ondan sonra siparişi getiriyorsunuz. Bu kadar.
Tamam.
Oldu mu?
Teşekkürler.
Misafirlerimizle ilgileneceksiniz.
Tamam, ilgileneceğim.
Tamam. Teşekkürler.
Nasıl yapayım? Herkes suratıma bakıp gülümsüyor abi. Çok utanıyorum. <laughs> Hiç böyle ayaklı katalog görmemişsinizdir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ayakta böyle çeviriyorum. Kanka uzağa gitsene kanka. Şuraya gitsene duvara kadar. Yemek yemez misiniz? Neyse ben de burada durayım. Beni görünce kimse gelmiyor. Kısmetini kapattım buranın. Bak kimse gelmiyor. Ben garsonluk beceremiyorum. Beni gören gidiyor. Merhabalar, buyurun gelmez misiniz? Merhaba, hoş geldiniz. Şuraya oturabilirsiniz. Menü vereyim size. Yemek seçiniz lütfen. Tamamdır. İlk siparişimi aldım.
Bravo. Eline sağlık.
Menüye bakmak ister misiniz? Menüye bakmak ister misiniz?
1 hour later.
Yemek yediğim için öncelikle çok mutluyum. Şimdi Atatürk Kültür Merkezi'nde sinema varmış. Ücretsiz hem de. Oraya yetişmemiz lazım. Daha yeni öğrendim. Hadi gidelim hemen. Koş koş, geç kalacağız. Arkadaşlar şimdi kamerayı değiştirdik. Küçük GoPro'ya geçtik. Çok güzel bir yer değil mi? Çok güzel değil mi?
Hayrola komiser bey, gene ne halt etmiş bizimki? Sorma. Sağ olun. Yani ne yapalım? Bu benim kardeşim.
Büyüklüğe teşekkür etmek için şu ufak hediyeyi kabul buyurun.
Ne dedin sen?
Arkadaşlar sinemadan çıkmak zorunda kaldık çünkü konsere yetişmemiz lazım. Bir de ücretsiz konserimiz var. Bir de şöyle güzel bir şey gördük, bunu da çekelim dedik. Baksanıza çok değişik bir şey. Aa, burasını da çek. Çok güzel. Çok beğendim. Hadi koş, koş konsere yetişeceğiz. Bir daha koşacağız. <laughs> Ne oldu Özgür? Ayağımın arkası çok vurdu. Galata Port'a geldik. Burada konser alanını bulmaya çalışıyoruz ama bulamıyoruz.
İnsanlara soruyoruz. Arkadaşlar gerçekten artık inanılmaz derecede yoruldum. Taksim'den buraya kadar yürü yürü bitmiyor. Zaten yolları da bilmiyorum. Ayaklarım artık patladı yani. Bir ses falan gelmiyor bu arada. Ben konser olduğunu düşünmüyorum. Baksana konser böyle mi olur? Her yer çok sessiz. Boşuna geldik işte. Aa, aslında sahne var ama kimse yok yani. Boş. Bitti mi acaba? <gasps> İnanmıyorum. Evet.
Evet, hazır mıyız İstanbul?
Aa!
O zaman yansın sahne ışıkları arkadaşlar.
Aa! Tam biz geldik başladı.
Isındık mı?
Biz gelince başladı.
Bu kadar sesli ısındığınızı anlamıyorum.
İnanmıyorum.
Biraz daha kuvvetli gelsin o ses.
Evet.
Isındık mı İstanbul?
Evet. Arkadaşlar Levent Yüksel'in konseri başladı. Hem de ücretsiz. Günlerin yarınları var. Gidiyorum ben. Sen hoşça kal. Bugünlerin yarınları var. Gidiyorum ben. Sen hoşça kal. Bir şey söyleyeceğim. Aşırı güzel bir yere getirdin beni. Ben bildiğin İstanbul'da yaşamıyormuşum bu arada. Gerçekten 0 TL'm olunca daha güzel bir hayat yaşadım. <laughs> Gerçekten param varken böyle bir hayat yaşamıyorum. <laughs> İnanmıyorum. Her yer gözüküyor. Aşırı iyi. Ay çok güzel. Arkadaşlar siz siz olun, 0 TL'niz olsun. <laughs> Bugün çok yoruldum ama gerçekten yorulduğuma değdi. Harika bir gün geçirdim. Çok güzel bir manzarası var. Ben hep buralara gelirim bundan sonra. Öğrendiğim iyi oldu değil mi? Çok güzel. Arkadaşlar ben Sirkeci Garı'na geri geldim. Burada artık yani hiçbir şey yapmak istemiyorum. Çok yoruldum. Bankta uyuyacağım.